Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları tablomdan çıkan atları aktaracağım sizlere. Umarım denk getiririz diyeyim. Birinci koşu maiden dişiyle başlanıyor. dört nolu safkan beş yaşında avantajıyla, kazancıyla, kalitesiyle grubu geçmesi gerekir. Tek olması gerekir plaseler için. Diğer atlardan dilediğinizi yazabilirsiniz. Benim görebildiğim bu net olarak çıkan safkan dört. İkinci koşu şartlı dişi, zor bir koşuyla başlanıyor. Grup zayıf bir grup, vasat bir grup. Para kazanmışlar ama yakınlar birbirlerine de. Burada bir kazancı yüksek, kaliteyi düşürmemiş bir Alaturka. Hani etkili yarış çıkartır. Birinci gelir mi tam bilemesem de beklentim bu yönde. yedi ile yirmi sekiz gün önce sanırım beraberlerdi ki iki üç yapmışlar. yedi ile arkalı önlüler. Yazılacak tabi. Diğer atlar beş dört. Bunlar sürpriz atlarımız arkadaşlar. beş dört ganyanlı gelirler. iki yedi altı üç tercih etmenizi öneririm. Ee, yakın atların durumları ciddi anlamda yakın. yediyi de bir ile beraber koştuğu için Irad Ortiz'de rakip olarak önereyim, biraz da uzatayım. Favorisi iki nolu safkan. Yakınlar yani, burada bunları ayırmak inanın zor olur benim için. Üçüncü koşu satış koşusunda on iki nolu safkan Irad Ortiz'de grubun en kaliteli atına biniyor. Arası var, iki ay koşmamış. beş yaşının avantajıyla hazırsa eğer at, ki Irad Ortiz'e öyle verirler. A G F değil. O da büyük avantaj. A G F olsa getirmez bu arkadaş. Ahmet Çelik, Jose Ortiz, Müslüm Çelik kardeşler yani. Kazanabilir on iki. İki rakip grubun diğer kaliteli atında da Ortiz kardeşi var. altıyı sürprizde öneririm. Grubun diğer kaliteli safkanı bu ikisinden sonra. bir. A G F alan atlar içerisinde kazancı yüksek, kaliteyi düşürmemiş, etkili koşu gelir. bir. on. Çok sürprizde bir at. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara öneririm. Grup da gene birbirine yakın bir grup. Yani şansımız yanımıza giderse on iki Irad Ortiz'de kazanabilir. Etkili bir yarış çıkartıp kazanabilir. Yoksa A G F olan kardeşi yerine geçer ilk etapta. Dördüncü koşu şartlı mücadele. Yarışları zor. Güzel de ikramiye gitme ihtimali var. bir. Yine Jose Ortiz eğer aradan etkilenmez ise bu safkan grubun kaliteli atlarından etkili bir yarışta bundan gelir, kazanabilir.
seksen üç handikapıyla daha yüksek bir A G F çıkmalıydı. O yüzden favori yapamadım arasından dolayı. dört sürprize imza atabilir. Yeni koşan yarış eksiği olan atlar var. on beş, beş bunların içerisinde erkek safkan. üç A G F almış ama kalitesi işte diğer atlara göre biraz zayıf kalsa da koşar durumda Irad Ortiz'le. Sürpriz atımız iki. Yani bunlar değerlendirmeye alınmalı safkanlar. Tabii içinden tercih de edebilirsiniz. Yani İlla ki bunları yazalım hepsini diye söylemiyorum. Ön planda görebildiğim safkanlar bunlardı arkadaşlar. Beşinci koşu şartlı dişi üç nolu safkan, grubun net en kaliteli atı, yetmiş yedi günlük arası var. Etkilenmez ise kazanır, tek olur. Jose Ortiz. Dezavantajı tek yarışı ama bu yetmiş yedi günün ara artı yazar. Genelde yüksek e, ilk yarışından sonra gelişimin tamamlasın diye de bırakırlar çünkü. Yani grubun üzerinde bir safkan kazanması gerekir. A G F beşte bende de beş çıkmıyor. İşin kötü tarafı da bu. iki arası olan diğer safkan bakın o da kaliteli çıkıyor. Bunlar tabi tek yarış dezavantajlarına sahip atlar ama grupta iyi atlar. dört yarış tecrübesi olan Irad Ortiz'de, o da diğer gruptan daha kaliteli. Yani bunları ön planda tutalım. Sonra yeriniz varsa beşi öneririm. A G F olduğu için bir şey diyemiyorum. Altıncı koşu şartlı dişi iki nolu safkan. dört yaşının dezavantajına rağmen son yarışını kazanmış, A G F almış ki beşten daha iyi durumda olduğunu gördüğüm bu safkanı favori olarak önereceğim. beş dört rakip olurlar ki dört beşten daha kaliteli duruyor Irad Ortiz'e rağmen. Çok da güzel sürpriz bir at var. yedi nolu safkan Ganyanlı gelir. Grubun sonuncu atı. İkili de kalma ihtimali var. Yaş avantajı, grubun kaliteli atı. Son yarışı dördüncülük. Etkili bir yarış çıkartabilir ki beş, dört ve yedi birlikte koştular anladığım kadarıyla otuz beş günlük önceki yarışlarında. Orada dördüncülük almış. O yüzden beş favori. beşi geçebilirler bu atlar. yedi de geçer, dört de geçer. Geri planda kalmış olmalarına rağmen. üç çok sürpriz. Çok çok sürpriz ama olmaz demem. üçün yerine yediyi dördüncülüğünden dolayı önermek istedim. Normalde hani ikinin etkili bir yarış çıkartıp kazanması bende normal sonuç olur. Yani tek olarak da öneririm iki nolu safkanı. yedinci ve son koşu dört nolu safkan. Bu da buranın tek olabilecek vaziyette start alan safkanı değerlendirmek isteyen arkadaşlara öneririm. Sürprizi üç yüz kırk üç günlük aradan sonra start alan Irad Ortiz'li üç nolu safkan olur. Grubun net en kaliteli atlarından biri. Hazırsa ki hazır atlara biner. Bizim Ahmet Çelik gibidir Irad Ortiz'de. Çok benzetiyorum bugünlerde.
Kazanabilir. Etkili bir yarış çıkartabilir. Bir yine sürprize önereceğim safkan. Grubun en yaşlı ablası tek at. Yaşlı ablası yedi. Kaliteli at ama koşamıyor. Yani çok çok sürpriz bu atlar arkadaşlar. Normalde dördün tek olması gerekir. Son ayak teki olarak da öneririm tabii ki. Bu atta işaretini yapayım. Bu da kazancı yüksek, kaliteyi düşmemiş atlar grubunda. Görebildiklerim bunlar da arkadaşlar. Zor bir program. Teklerin oturması gerekiyor. Tekler oturmazsa da bilmiyorum. Güzel de ikramiye gider ama şansımızın da yanında olması gerekiyor. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.